And I can't wait so we can break apart the.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yanımda Umut var. Merhaba Umut.
Hoş merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Umut'la beraber ah ya Dream ya. Neyse. Umut'la beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz bugün. İşte arkadaşlar bu kadar. Lou'yu yirmi beş yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Umut'un sesi birazcık kötü gelirse ben arkadaşlar vallahi ayarlamaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Biliyorsunuz burada şeylerimiz var. Kardeşim. Hemen arkadaşlar.
Arkadaşlar benim normalde hesabım çalındı, yoksa çok güzel bir hesaptı.
Evet arkadaşlar. Hemen savaş topu açalım.
Tamam abi.
Arkadaşlar hemen bugün Umut'la beraber arkadaşlar on beş rütbe yapacağız Lou'yu.
Hangi karakteri seçeyim?
Umut istediğini al. Carl'ı da alabilirsin.
Tamam abi bir dakika. Ben bu arada bilgisayardan oynuyorum ha.
Biliyorum kanka. Bekle arkadaşlar. Savaşçı önereyim Umut Bey'e. Bence e, Gale'la topu uzaklaştırabilirsin. Bence iyi bir şey.
Ha, zaten burada pek iyi olmuyor. Tamam Gale oluyor.
Gençler Gale her zaman savaş topunda iyidir de haritaya bakacaktım bir dakika. Ha yani Gale iyi. Lou da iyidir. Burada Piper da iş görür abi, boş.
Aynen Brock da.
Burak bayağı iş görür ya. Karşı takımda da Lou var. Biz de yıldız gücü maxlayacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Lou'yu.
İnşallah.
Bayağı kaç gündür arkadaşlar oynamıyoruz valla.
Arkadaşlar bu arada Selim Playz'i takip etmeyi unutmayın. Efsane videolar çekiyor.
Evet arkadaşlar. Umut hadi at kankam.
Atacağım. Ah be. Atamadım.
Bendeki emojiyi gördün mü?
Gördüm abi.
Kupa. Winning pulse.
Bende o da var kanka.
Hangisi?
Bak.
Nereden çıktı? Kupa şey, şeyinden mi?
Abi eğer e, e-sports'u izlediysen geliyor sana zaten bedava.
Ha.
Aynen. Bak.
Ne, nasıl izliyorsun kanka?
E, eğer Laz'ınkini izlediysen e, artık o e-sports'lar geçti.
Daha alamıyor musun?
Yok. Onu sadece parayla alabiliyordum.
Sen parayla mı aldın?
Hayır. E-Sports'u izleyerek aldım.
Neden Laz ki?
Abi Laz, Laz da öneriyordu. Ee, yani hem e, Süper e, Brawl Stars'ın ana YouTube hesabında sadece şey vardı.
Tamam kanka tamam.
E, İngilizce konuşuyordu hem.
Bence kanka bence kanka Laz en iyisi abi. Y B C değil de. Arkadaşlar bu arada videodayız.
Helal.
Unutmayalım bunu.
Biliyorum abi.
Arkadaşlar şunu şu maç bitsin ya.
Ben bu uzaklaştıracağım.
Uzaklaştır hepsini, ben diğer kenardan gideceğim.
Gelin gelin.
Bizde de duvar kıracak yok he.
Abi, abi diplerine gelip hemen ultiyi basacaktım ama o işe yaramadı taktik. Neyse geleyim kanka.
Atıyordu atıyordu, hadi hadi bizimki.
Hadi Poco uzaklaştır. Abi
Ya abi bu saatten sonra yirmi saniyede alamayız. Tomar ya tomar.
alamayız abi.
Tomarlar çok şanslı oluyor. Hepsini üçünü birden alabiliriz bence, hadi. Hadi kankam, hadi kankam.
Abi, abi helal. Hadi hadi hadi.
Hadi kanka hadi.
Hadi.
Hadi hadi ver bana.
Hadi.
Hayır.
Abi ah be.
Tekrar oynayalım arkadaşlar.
Tamam. Abi yalnız bu çok ballı hesap ya. Bir tek efsanevisi yok şu an bu hesabın.
Bütün kroma...
Gizemlisi var, kronomatiği var.
Sen para yatırmadan e, bütün kromatikleri şeyden...
Muhteşem. Yemin ederim para yatırmadım bu hesaba.
Arkadaşlar Umut e, para yatırmadan bütün kromatikleri çıkarttı ve daha dört bin kupa.
Tüm kronomatikle değil. E, Colette ve, Colette ve Gale'ı.
Yine de bayağı iyi.
Abi Surge'ü de çıkarsaydım çok iyi olacaktı abi.
Ben ben de Surge çıkardım geçen.
Aynen.
Ya teşekkürler. Ya neden kırdın? Adamlar oradan geçemeyecekti işte mis gibi. At hemen. Ya abi ultinle alttan sektirip uzaklaştırsaydın ya.
Abi yapacaktım tam.
Yine de hızlı olman gerekiyor. Adamlar iyi çünkü.
Hem ben bilgisayardan yeni alıştığım için biraz sıkıntı.
Abi telefondan oynasana.
Ya yok abi. Olmaz.
Abi, abi buradan bilgisayardan iyi oynayamıyorsun sen.
Uzaklaştırdım.
Telefona mı geçeyim?
Aynen, bence telefona geçsin. Arkadaşlar biz de orada tek hesaplaşma oynayalım.
Tamam abi.
Bir win alamadık be Umut.
Ay.
Bir win alamadık ya, ayıp.
Aynen. Sprout abi. Ha, hayır hayır hayır.
O fazla kaydırıyor bu arada.
Selim al.
Kanka bana niye veriyorsun? Ben tehlikeli miyim? Hayır Emirhan abi. Uy ya. Tam kazmasını atıyordu, ulti bastı. Bu saatten sonra atamazlar abi.
Yok yenildik abi.
Yenildik de belki çeviririz. Yok abi yenildik illa.
Ben telefona geçeyim.
Aynen. Uy <laughs> teşekkürler. Taktik kullandığı için.
Abi lan.
Böyle taktik kullanırsınız işte böyle olur kardeş.
Uf, Carl iyi oynadı orada.
Kyle zaten çok iyi oynuyor. Ya mal sup. Ya çok gerçekten Emirhan mal.
Çıktım abi şu an bilgisayardan, hemen telefona geçiyorum.
Bir dakika biz de yayın takipçilerimizle birazcık tek hesaplaşma oynayalım Umut. Sen de bizi izle. Tamam mı Umut?
Niye abi?
Arkadaşlar em, em noob'un teki gerçekten. Arkadaşlar Lou'yu çok kötü sanıyorlar ama üç vuruşta adamları alıyor. Yani çok tehlikeli. Yani dikkat etmek gerekiyor Lou'da.
Abi Colette'de de ilk başta öyle diyorlardı.
Ama Colette abi yani çok hasar vurmuyor. E, Lou bayağı vuruyor gerçekten. Sende olsa görürsün.
Abi ben de belki Brawl Pass alabilirim. Arkadaşlar eğer Selim'in kanalı yüz abone olursa ve bu videoya elli like gelirse Brawl Pass alacağım. Türkiye'nin yan oyun oyuncusu arkadaşlar.
Arkadaşlar çünkü Umut'a da Umut'u da yöneti Umut'u da yönetmeyi veriyorum kendi kanalıma.
Lu alacağım.
O da videolarıma çok edit yapacak.
Aynen.
Bu arada birinci oldum lan. Son şeyim kaldı. Lan çok vuruyor Barley.
Bar, dikkat et Barley on
Ya bayağı vuruyor. Alacağım ama. Abi ne yapacak bana ya şu Barley denen abicim.
He, öldürdün.
on kupa böyle alınır demek. Gel kanka.
Tamam.
Telefondasın değil mi?
Aynen.
Hadi. İnşallah Umut'u güzel duyarsınız arkadaşlar.
Şimdi yok.
Hoparlörü tam yaklaştırdım hatta sizin için.
Videonun önüne de yeni bir edit bulacağız bu videoda arkadaşlar. Bugün üç tane video geldi arkadaşlar. Gerçekten bir günde üç video bayağı iyi bir şey bence. Her gün böyle gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar yani her gün böyle mesela yarın yine biz Umut'la video atarız.
Oğlum Cin'in canını bayağı azalttım abi. Öldürürsünüz.
Biz Umut'la e, Umut yarın sen de tekrar video atacağız arkadaşlar.
otuz yedi can yaptım.
Umut'la yeni bir video gelecek arkadaşlar yarın. Yarın hatta kendi başıma da video atacağım. Hadi Umut bana ver. Bana versene kanka, bana ver. At at at. Yes. Güzel. Adamlar çok noob oynuyor hemen. Ortaya salla hem sen de salla.
Aynen.
Sen de salla bak bak bak. Bence hadi top onlardayken bence ultini at abi. Bak bak kaydırıyorum ne güzel, ekranımı görüyor benim takipçilerim zaten. Tekrar atıyorum. Ha.
Yanla virajdan toplam işte göz kamaştırıyor hoppa virajlar. Nasıl lan o?
Lan takım oldu sandım bir an. Ha kayıyorlar baksana.
Aynen.
Ama benim bendeki şu an kalpli rozet şeyden çıkıyor özel. Brawl Stars verdi bana da. Ya Emre'nin hesabında.
Ya öyle bir şey yok kanka.
Hayır.
Bunun süper özelliği.
Hayır abi şu rozet diyorum. O şeyi o şeyi bana yani bazen özel veriyor çok.
Ha evet.
Hem Brawl Pass'leri çok aldım hem de o rozet paketlerinden çok aldığım için hediye verdi Brawl Stars bu şeyi.
Hayır lan ama e, oyuncu rozetleri vardı oradan aldım değil mi?
Hayır gerçekten Emre Emre öyle dedi.
Vallahi mi?
Evet.
Bana da e, Supercell bana da şu emojiyi verdi bak.
Abi o e-spor dedin ya az önce.
Aynen.
Abi Noob'un teki ya şu Frank. Abi onları tek atarsın zaten sen.
Ah be abi tiki Frank'e tek attım da tiki atamadım, mayına geldi.
Gale arkadaşlar Low'un rozetlerini de alıyoruz yani. Bana versene kanka, bir hareket yapacağım.
Abi kendi kalene gol atamazsın ki.
Bekle deneyeceğim kanka. Aa top kalenin içinde kaldı. Yani şeyin içinde.
Yendik.
Arkadaşlar son maçımız olsun bu da. Gördüğünüz gibi on dört bin üç yüz oldu Emre. Bir haftada üç yüz kupa. Bence bayağı etkili.
Aynen.
Abi ne Brock rozeti atıyorsun Gale varken ya.
<laughs> Ne bileyim.
Allah'ım. Abi ya çok çok şey ya gıcık. Bu maçı biz illa yenildik ki.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Eğer Selim
Abi bu ne, bunlar ne ya? Biz yenildik abi bu maçı.
eğer Selim'in kanalı yüz abone ve bu videoya yüz like gelirse arkadaşlar Brawl Pass alıyorum.
Ve videoyu çekiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Uzaklaştırdım topu ben bayağı. Abi oynadın, fark ettin mi yalnız oynadığımız her maçta Lou vardı.
Harbi lan. Ama önceki maç yoktu.
Yok var. Aa, var mı? Yok. Am, am, Amber tehlikeli.
Dikkatli ol, ben ulti attım. Amber bayağı zaten Amber şu an Brawl Stars'taki en güçlü oyuncu galiba.
Yo abi Spike bence.
Abi hayır, Amber. Amber fazla vuruyor.
Bye.
Amber ve Spike yarışır abi. Amber da fazla vuruyor çünkü hem de yakıyor ya. Ya abi Tick'in şeyi varmış. Adamsın sen var ya, adamın tekisin sen.
Ben
Ya bir uzaklaştıramadın ya Pem ya.
ben mi adamım abi?
Evet, uzaklaştırdın ya şeyi.
Ben çok salakça oynuyorum. Abi sen de öldün yalnız yanından.
Birazcık.
Gerizekalı ya. Hayır hayır.
Tuttum.
Yok yenildik abi.
Bu bizim adam da zaten A F K. Ah be arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben bir tek oynayayım ya.
Selim istiyorsan bir çift açalım. Ee, ne oldu?
Tek oynayacağım Umut.
Niye?
Sen de beni izle.
Tamam.
Adamların yerlerini söyle arkadaşlar. Bu videoda bitsin çünkü hızlıca.
Abi kanka tek açsaydın hemen olurdu. Ha öyle.
İşte tek açtım. Tek oynuyorum zaten.
Tamam gördüm. Bul gitti abi, bul gitti.
Emin misin bak?
Evet gitti abi. Geri geliyor abi, geri geliyor.
Allah Allah arkadaşlar.
Geldi abi. Abi. Dedim abi sana geliyor diye.
Ama abi görmedim. Neyse bir artı aldık. Altıncı olduk he. Bekleye bekleye. Ah sonunda altta doğdum. Ha Penny ne yapacaksın ki bana? Ha dondurdum işte bu.
Ama donma süresi çok az.
Abi iyi işte ya kaçmak için. Şöyle ben şu boss içeceğini alırsam adamlar zaten işi bitti. Gel bakayım sen Leon kardeşim. Gel bakayım buraya kardeşim. Sen kime şekil yapıyorsun? Pardon da yani. Burada Lou kardeşiniz var yani.
Oy.
Siz kime şekil yapıyorsunuz kardeşim?
Team atıyor abi, team atıyor.
<gasps> Hayır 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 arkadaşlar arkadaşlar çok çok şu an tehlikeli.
Beni öyle çok...
O Jesse herkes aldı. Arkadaşlar yedinci olduk ve sıfır kupa aldık. Çok da iyi gidiyorduk. Keşke böyle yapmasaydık arkadaşlar. Neyse devam edelim. on beş dakikalık video oldu ya fazla. Bir de öne edit koyacağız. Bayağı yüklenmesi uzun sürecek. O arkadaşlar kutulara bakın.
Aynen.
Ben bunları anca akşama kadar alırım. Oy burada kişiler var da kutu arkası sıkamıyorlar iyi ki.
Ama Max var, Max var.
Abi Max hiçbir şey yapamaz bana.
Yapar yalnız.
Hayır bu arada hiçbir şey yapamaz abi, ben öldürdüm ki.
Yakından bayağı yapar.
Şu an geç geliyor sana.
Aa, aynen öldürdün.
Abi adamın dört yüz canı kaldı, ne yapabilir ki? Öldüremedim hala. <gasps> Abi sıkıyor bayağı iyi.
Değil mi?
Aynen bayağı sıktı. Bin canım kaldı ama üçlük oldum ya. Şimdi asla alamaz.
İki tane Surge var abi.
Bir tanesini ben alacağım şimdi. Yukarıdaki Max'e taktım ben abi. Max'e taktım ben. Hop aldım Max'i. Oh güzel dörtlük oldum. Abi zaten beşinci oldum. Ben bu maçı ikincilikle bitiririm abi. Sıkıntı yapmazsa oyun.
Aynen.
Hayır ya canım azmış ve Surge arkadan geldi. Neyse üçüncü olduk arkadaşlar. Altı kupa. Arka, arkadaşlar bu cimri Supercell yüzünden iki kupa kaldı.
Lu on beş rütbe. Ne?
Yani anlamıyorum.
Supercell öyle deme, sana karakter çıkartmaz.
Colette gitti mi?
Git. Gitti abi. Yok, geri geliyor.
Hayır. Bir şey yapamadı abi.
Kaç abi, kaç kaç, yok Colette seni öldürür.
Öldüremez. Birlik oldum. Sana geç geliyor galiba.
Aynen.
Oha! Gördün mü? Gelirken dondurdum adamı.
Oy.
<laughs> Hayatının şokunu yaşadı da ben sıfırlık Surge'ü öldüm. Adam hayatının şokunu yaşadı. Adam bana bak geliyor Colette. Tam bana geliyor. Ucunda durdurdum Colette'i.
Aynen.
Hop ortada doğdum. Güzel. Beni tekrar izleyebilirsin.
Abi Supercell her gün yeni Brawl Pass geldiği zaman karakter
Harbi ya. Bak bak donması iyi bir şey dedim. Aa. Bu arada yarın da yeni karakter geliyor arkadaşlar. Eğer Brawl Pass'e, yani Brawl Pass gelmiyor da yeni karakteri incelememizi istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abi sen de bir şey olamadın. Louis on beş rütbe yapacağım dedin, yapamadın.
Yapacağım kanka. Merak etme sen. Carl benim için kutu kırdı bak. Abi Carl sen ne yapıyorsun? Sen nesin be Carl?
Öldürecek yani, kaç kaç kaç.
Allah ya, bul da kenardan gelmez ama ya. Arkadaşlar cimri Supercell. Cimri cimri. Bir daha girdim kanka. Birinci olursam on beş oluyor. Eğer arkadaşlar bunda da bari artı alayım. sekiz artı da olur, saklanırım. Yeah, sonunda. Allah, karşıda Brock var kanka. Ama ben tabii ki hop. Ben Matrix olduğum için arkadaşlar. Hop şöyle seni de alırız kankam. Oo, Brock'lar savaşsın orada, zaten ölecek. Hop beleş enerjiyi de alayım şöyle. Brock kardeşim sen şimdi gel bakayım.
Ee?
Oha, orada öldü zaten zehirden Brock. La la.
Kendi kendine öldü.
Harbi sana geç geliyor ama zaten beş kişi kaldı. Bu saatten sonra
Oha yetmiş bir canı var Carl'ın.
nerede?
Abi çok uzakta. Abi çok uzakta bir kavga dönüyor.
Oo, ortada daha üç kutu var kanka. Carl öldü.
Beleş yük var, gitsene oraya.
Yok kanka, burada bir tane ikilik bull var. Ben zaten birinci olacağım belli ki abi. Arkadaşlar on beş rütbemiz hayırlı olsun. Buradan sonra birinci olamazsam arkadaşlar, vallahi kanalı kapatıyorum arkadaşlar, birinci olamazsam.
Abi her
Arkadaşlar ben söz verirsem tutarım arkadaşlar.
Yalnız vallahi kapatacağım mı?
Birinci olamazsam kanal kapıyor.
Ha öldürdün Jackie'yi.
Öldüremedim daha. <laughs> Abi ben birinci olurum ki net abi, net net net. Kanalı ben arkadaşlar böyle şeylerde bir söz tuttum mu yaparım arkadaşlar.
Ha Jack.
Gördüğünüz gibi birinci oldum zaten de. Hop on beş rütbemiz hayırlı olsun arkadaşlar. Sonunda. Gördüğünüz gibi hemen bir kutu gelecek galiba. Aa, gelmedi arkadaşlar. Neyse. iki yüz jetonumuz da geldi. Hop.
Hayırlı olsun on beş lütfen.
Umut'u da davet edelim hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Durun ar-, durun arkadaşlar.
Ne oldu?
Durun, durun hadi.
Oğlum sen kime hava atıyorsun?
Emoji at sen de kanka. Ee, kardeşim bir dakika ben geliyorum.
Bekle. Bir dakika arkadaşlar, bana bana kafa tutuyor kardeşimiz.
Ee, nerede lan? Carl'ım nerede benim?
Karlım nerede? Ne oldu lan?
Ne oldu lan, sen bana kafa tut hadi. Hadi.
Lan benim karlım var. Domuz binicisi karlım var.
Kanka hadi gel, rozet yap kapışması. Gel hadi altın rozet.
Ee, benim sadece adam gibi rozetim şu var. <laughs>
Bak ya.
Sayılıyor mu?
Arkadaşlar. Şimdi size bir şey daha göstereceğim.
Bak bir de,
Seni postalarım kardeşim.
bir de şu var. Ay lan emojimi sildim yanlışlıkla.
Arkadaşlar bu video bitmez.
Kardeşim ama ben hiç Brawl Pass yatırmadım.
Yine de.
Aga be. Aga be.
Hoppa tüccar. Hoppa Poco Star.
Sen anca para, para yatır.
Ben yatırmadım. Emre yatırdı bunları. Bakalım başka skin var mı?
Benim de bu var. Ben koltuğu siyah saçlı seviyorum. Kırmızı saçlı sevmiyorum.
Tamam arkadaşlar, bugünlük de videomuzu bitirelim o zaman. Değil mi?
Aynen.
Bitirelim artık ya. Hop, retro neneyi çıkarıyorum arkadaşlar. Bugünlük de videomuzu bitiriyoruz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.